Ayıldın sanıyorum. Ayık olmanı isterim. Vereceğin yanıtlar önemli çünkü. Bir yerde kendi geleceğini kendin hazırlayacaksın.
Bak Celika, yanlış yapıyorsun. Bırak beni. Yemin ediyorum çeker giderim. Kimseye de söz etmem olanlardan.
Ee?
Unuturum her şeyi.
Yanlış mı yapıyorum?
Yani öyle demek istemedim. Olmuş bitmiş bir takım şeyler. Geçmişin ateşini körüklemeyelim. Aç şu anahtarı, çekip gideyim.
Açalım. Kendini savunacaksın köpek!
Nasıl?
Böyle bir olanağı sen bana vermemiştin. Ama görüyorsun, ben sana veriyorum. Yalan mı?
Sen buna koşullandırmışsın kendini.
Sen de inanmamış mıydın benim suçlu olduğuma?
Ama sen şimdi özgürsün. Benim böyle şansım var mı?
Sigara içmek ister misin? Çek bakalım. Sen benim karşımda sigara içecek adam mısın ulan? Böyle demiştin, hatırlıyor musun? Sen benim karşımda sigara içecek adam mısın lan? Söndür ışığı Lelika.
Sorularıma kısa, kesin ve doğru yanıtlar vereceksin. Adın ne? Adın ne?
Biliyorsun.
Baştan şunu söyleyeyim. Yanıtlamaman hiçbir şey kazandırmaz sana. Tam tersine. Adın ne?
Adımı biliyorsun.
Sen de benim adımı biliyordun. Söyle.
Spanos.
Kaç yaşındasın?
Niyetin ne senin?
Kes ve yanıtla hadi.
45.
Evli misin?
Evet. Evliyim.
Kaç çocuğun var?
Bir. Bir oğlum var.
Kaç yaşında?
Yeter artık.
Çocuğun kaç yaşında?
22.
Annen, baban?
Öldüler.
Baban ne iş yapıyordu?
Bir fırında işçiydi.
Ya annen?
Ev hanımıydı.
Önce hangisi öldü?
Bunun ne ilgisi var şimdi?
Ona ben karar veririm.
Oyun oynuyorsun burada.
Durumunun farkında değilsin galiba.
Anlamsız sorular soruyorsun. Önce hangisi ölmüş?
Ya sen de biliyordun benim ne olduğumu. Ama yine de bıkmadan, usanmadan, yedirmeden, içirmeden, günler boyu, geceler boyu.
Resmi bir durum söz konusuydu.
Bu daha gerçek değil mi? Üstelik kurbanla cellat yer değiştirmişken. İstersen başlayalım.
Neye?
Bundan 7 yıl önce. Bir minibüs dolusu görevliyle oturduğunuz apartmanı kuşattınız. Bir bölümünüz dışarıda beklerken siz 3 kişi apartmandan içeri daldınız. Bodrum'daki dairenin kapısını çaldınız kırarcasına. Ellerinizle, ayaklarınızla tekmelediniz kapıyı.
Önce zile bastık. Zil çalışmıyordu.
Kapıyı açan yaşlı bir kadındı. Ellerinizde silahlar, makinalılar.
Olması gerektiği için vardı.
Sus. Konuşma sırası sana gelecek birazdan.
O zaman niye suçluyorsun beni?
Suçlamadım henüz. Yalnızca durumunu belirledim. Ellerinizde silahlarınız yok muydu?
Evet vardı. Olması gerektiği için vardı.
Yaşlı kadının gözleri korkuyla açılmıştı.
Sadece yaşlı kadınlar mı korkar? Korku her insan için geçerlidir. İçeride ne olduğunu bilmiyorduk. Biz de korkuyorduk.
Zaten daire küçücüktü. Bir oda, bir de salon. Pencereleri bile yukarıdaydı. Sokaktan geçen insanların dizlerinin etrafını görebiliyorduk ancak. Toprağın altında yaşıyorduk. Biriniz mutfağın altını üstünü getirirken biriniz tuvalete giriyor. Öbürünüz somyaların altını karıştırıyordu. Birisi içeriden ite kaka küçücük bir kız çocuğu getiriyordu. Ufacıktı kız. O kocaman pis ellerinle tokatladın küçücük kızı.
Hayır, sadece kulağını çektim.
Hayır, tokatladın. O küçük kız bendim.
Kulağını mı çektin?
Evet. Hatırladım. Önceki gün çok uykusuzdum ve sen insanı çileden çıkartacak kadar iğrenç bir sesle ağlıyordun.
Ne diyorsun ya? Küçücüktü diyorum kız. Küçücüktü. Sen küçücük bir kızı dövecek kadar gaddarsın.